Önemli bir gelişmeyle, önemli bir haberle başlayacağız yurt gündemimize. OYAK altmış yıl sonra denetleniyor. bin dokuz yüz altmış birde çıkan iki yüz beş sayılı OYAK Kanunu nedeniyle kurumsal olarak denetlenemeyen OYAK'a sonunda devlet girdi. Meclis Alt Komisyonu'nun isteğiyle OYAK'ta inceleme yapılıyor.
bin dokuz yüz altmış bir tarihli kanun nedeniyle vergi vermeyen ve denetlenemeyen kurum olarak bilinen O Y A K'a girildi. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin mali ve idari açıdan denetlenmesi talebi üzerine harekete geçen Sayıştay ve Hazine O Y A K'ta inceleme başlattı. O Y A K'a dair astsubayların O Y A K yönetiminde yeterince temsil edilemediği, üyelere kesintiyle orantılı adil ödeme yapılmadığı, bir takım piyasa işlemleriyle O Y A K mensuplarının zarara uğratıldığı, generallerin kızı ve damadı gibi akrabalarının işe alındığı, denetim yapılamadığı gibi iddialar bulunuyor. O Y A K ise kurumunun kendisi kanun gereği vergilerden ve denetimden muaf. O Y A K ordu mensuplarından müteşekkil devasa yapı. Bunların bir kısmının iyi denetlenmediği iddiaları var. Bu noktada biz kurumun denetlenmesini arzu ediyoruz ifadelerini savunuyor. O Y A K'ı incelemek üzere oluşturulan denetim elemanlarının yakın zamanda incelemesini tamamlayarak alt komisyona rapor sunması
Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurulu'na gelen bir ihbar mektubu çarpıcı bir skandalı ortaya çıkardı. OYAK'ın iştiraklerinden Oytek'in Merkez Bankası'nda sır gibi saklanan bankaların kart, çek ve kredi müşterilerine ait bilgileri faktoring şirketlerine sattığı ortaya çıktı. Ekonomik casusluk olarak nitelendirilen banka sırlarını satma skandalı iki bin on yılında B D D K'ya gelen ihbar mektubuyla ortaya çıktı. B D D K, ihbar mektubunda yer alan iddialar üzerine inceleme başlattı.
Yapılan incelemeler sonunda ekonomik casusluğun ayrıntıları da netleşti. Oytek'in Oyakbank satılmadan önce edindiği şifrelerle Merkez Bankası'nın elektronik veri aktarım sistemine girdiği, hatta bununla da yetinmeyip özel bilgileri finansal kiralama ve factoring şirketleriyle paylaştığı tespit edildi.
B D D K bunun üzerine olayla ilgili olarak hem Cumhuriyet Savcılığına hem de ilgili kurumlara yazı gönderdi. OYAK'ın iştiraklerinden OYAK Teknoloji Bilişim ve Kart Hizmetleri A Ş'nin yani Oytek'in Bankacılık Kanunu'nun sırların saklanmasıyla ilgili maddesine aykırı olarak bu işlemleri yürüttüğü belirlendi. B D D K'da on Ağustos iki bin onda denetim elemanlarının raporu üzerine İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulunma kararı aldı. Oytek'in faktoring ve finansal kiralama şirketlerine sattığı bilgilerin ise kesinlikle üçüncü kişilerin ellerine geçmemesi gerekiyor.
Onlar arasında banka müşterilerine ilişkin bilgilerin yanı sıra bireysel kredi ve çeklerle ilgili mahkeme kayıtlarına ilişkin istihbarat raporları da yer alıyor. Söz konusu bilgiler bankalar tarafından Merkez Bankası'na iletiliyor. Bankalar kredi talep eden müşteriyi buradan sorguluyor ama sadece bankaların bildiği bu sır bilgiler artık üçüncü kişilerin ellerinde.
B D D K konuyla ilgili hazırladığı raporu Ağustos iki bin onda ele aldı. Oytek yöneticileri ve yönetim kurulu üyeleri hakkında suç duyurusunda bulunulmasına karar verildi. Ayrıca Oytek'e bilgi akışının kesilmesi için Merkez Bankası ve Oyak Bank'ın satıldığı bankaya uyarı yazısı gönderilmesine karar verildi.
B D D K ayrıca sorumlular hakkında Bankacılık Kanunu'yla Banka Kartları ve Kredi Kartları Kanunu'ndaki sırların saklanması ve açıklanması maddeleri uyarınca Cumhuriyet Başsavcılığına yazılı başvuruda bulundu. Söz konusu hükümlere aykırı davrananların bir yıldan üç yıla kadar hapis ve bin günden iki bin güne kadar adli para cezasına çarptırılacağı belirtiliyor.
Danıştay saldırısına ait kamera kayıtlarının silinmesiyle ilgili OYAK yöneticileri hakkında yürütülen soruşturma tamamlandı. Ergenekon kapsamındaki soruşturmada altısı tutuklu, on şüpheli hakkında iddianame düzenlendi. Hazırlanan iddianame İstanbul on beşinci Ağır Ceza Mahkemesi'ne gönderildi.
on yedi Mayıs iki bin altı tarihinde Danıştay'a yapılan saldırı Türkiye'yi sarstı. Saldırıda Danıştay ikinci Daire üyesi Mustafa Yücel Özbilgin öldü. Aralarında eski Danıştay Başkanı